Bakın Ege hep Roma'dır. Yüzler, suratlar, yani hareketler hepsi Roma'dır. Orta Anadolu Frig, Hitit, Doğu Anadolu öyle. E, Türk çok karışık. Gerçekten. Homojen bir toplumdur Türk. Homojen bir toplumdur ve özgür bir toplumdur. Daima iyiyi seven, güzeli seven, yardımlaşmayı seven, e, bazı kıymetlerine düşkün, çok değişik, dünyada değişik bir toplumdur Türk milleti. Ve ben Türk olduğum için gerçekten çok huzurlu ve mutluyum.
İlk çağlardan beri çeşitli toplumlara ev sahipliği yaptı Anadolu. Nice kültürlerin, nice medeniyetlerin ana vatanı oldu. Nuh'a beşikler verdi, diğerlerine salıncaklar, hamaklar. Günümüz dünyasına şekil veren gelişmelerin çoğu bir dönem Anadolu'da yaşandı. Her bölgesi ayrı bir tarih ve maceraya konu olan Anadolu hep kucak açtı konuklarına. Anadolu'ya uzanan medeniyetlerin her biri onu güzelleştirmeye ve en ücra köşelerini keşfetmeye çalıştılar. Bu amaçla Anadolu'yu baştan başa gezen yollar inşa ettiler. Kah Hitit oldu bu yolları yapanlar, kah Urartu veya Frig. Romalıların yaptığı yolları Bizanslılar geliştirdi. Osmanlı hepsinin üzerine yeni bir şeyler kattı. Sanatlarını, kültürlerini, medeniyetlerini ve her şeyden önemlisi ticari mallarını diğer ülkelere götürmek isteyen toplulukların ortak çalışması Anadolu'yu bir karınca yuvası gibi sardı. Kral Yolları Peygamberler şehriyle Gordion'u, dönemin en büyük limanlarından olan Tarsus'la Uzak Doğu'nun incisi Hindistan'ı birbirine bağladı. Ve aradan binlerce yıl geçtikten sonra usta fotoğrafçı Şemsi Güner bu yolların peşine düştü, takip etti, fotoğrafladı.
Şimdi daha önce televizyonda bazı diziler oynadı.
İpek Yolu vesaire gibi öğretici, eğlendirici, yönlendirici müziğiyle ve de tüm görüntüleriyle çok başarılı eserlerdi onlar. Televizyon dizileri. Fakat ben daha önce e, büyük bir ansiklopedinin tüm fotoğraflarını çekmiştim Anadolu'da. Bu yolları görüyordum. Buraya da uğramıştım. Ve de hem Ege'de, Orta Anadolu'da, Doğu Anadolu'da bu yolları sürekli olarak izliyordum ben. Ama bu filmi izledikten sonra e, bizde de böyle bir eser niye yapılmasın dedim. Bunu kitap haline sokmak istedim ben. Ve de e, kilometrelerce yol yürüdüm. Sadece Hitit değil, Roma, hatta Bizans, Osmanlı yolları, Urartu yolları, Hitit yollarını e, gördüm ve takip ettim. Bir de bunları tabii e, fotoğraf kalitesiyle tespit etmek istedim. İnsan figürleri, e, doğa, güzel doğa görüntüleri, hatta müzelerden çekimler, bunlara ilave ettim. Ve e, uzun bir uğraşı sonunda e, güzel bir iş yaptığıma inandım.
Eski dönemde çok büyük bir öneme sahip olan kral yolları, medeniyetlerini geliştirmek, sanatlarını farklı toplumlara ulaştırmak, ticareti yaygınlaştırmak isteyen devletlerin en büyük kozuydu. Tarihi zenginliği dünyanın hiçbir yerinde bulunamayacak kadar büyük olan Anadolu'nun birbirine uzak coğrafyalarını birleştirmekti kral yollarının görevi. Amaç sadece ulaşım değildi kral yollarını inşa ederken. Kralı, yani hakim olanı temsil eden yolların aynı zamanda son derece gösterişli olması gerekiyordu. Gösteriş, karşı taraf üzerinde hakimiyet kurmanın, daha karşılaşmadan onu etkilemenin en net yöntemlerinden biriydi. Yaklaşık otuz yıldır kral yollarını fotoğraflayan Şemsi Güner, bu yolların önemini en iyi kavrayan insanlardan biri.
Bunlar daha çok e, e, hem savaşta kullanılan yollar oluyor. Mesela Büyük İskender bu yollardan takip ederek e, İran'a filan sefer yapmaya çalışıyor. Büyük İskender. Sonra İpek yolları bunlar. Buradan Hindistan'a kadar gidiyor. Esas Sart'tan başlıyor bunlar. Sardes'ten başlıyor ve bütün Anadolu'yu kat ederek Arabistan'a giriyor ve Susa'ya kadar gidiyor. Yani bitme noktası Susa. Burada bitiyor. Tabii gönül ister ki zaman ve imkanlar bu yolları sürekli olarak takip edeyim ve gideyim oraya. Ee, tabii dediğim gibi ömür yetmez bunları takip etmeye.
Roma yolları inanılmaz güzellikte. Yani Tarsus'tan başlayıp da Orta Anadolu'ya kadar giden altmış yetmiş kilometrelik muazzam Roma yolları var. Son mermer yerler. Değişik bir konu bu zaten. Kral yolu. Bir defa fotoğraf imkanı veriyor. Güzel fotoğraf çekme imkanı veriyor. Etrafı çok zengin konu olarak. Sadece yol değil. Yani yolun uzantısındaki tarih, insanlar, fotoğraf güzelliği çok güzel, çok birbirine, birbiriyle kaynaşmış bir olay.
Kral yollarının en önemli kesimlerinden biri de özellikle milattan önce beşinci yüzyıl civarlarında Frigler tarafından yapıldı. Frigler, Sakarya ile Menderes ırmakları arasında kalan bölgede Anadolu'nun kollarındaydılar. Balkanlardan gelip bu bölgeye yerleşmişler ve önce Bitinya'yı mesken tutmuşlardı. Milattan bin yıl kadar önce de Orta Anadolu'nun batısına egemen oldular. Yeni göç dalgaları Frigleri hareket halinde tutuyordu. Sonunda Sakarya Irmağı, Gediz ve Büyük Menderes'in yukarı vadileriyle Kızılırmak ve Tuz Gölü arasında kalan bölgeyi kendilerine mesken tuttular. Bu bölgede kurdukları hakimiyetle Anadolu'nun en önemli yollarına da sahip oldular. Bununla kalmadılar, yeni kral yolları inşa ettiler. İlgilerinin odağındaki şey sadece kral yolları değildi elbette. Çevrelerini sanat eserleriyle donattılar. Öyle ki kayalara oydukları sanat eserleri bugün bile dimdik ayaktadır.
En çok bana ilgi uyandıran, bende ilgi uyandıran burası oldu. Frig Vadisi. Yani e, bakıyorum bu kayaların yapılarına, inanılmaz güzellikte. Yani onu söyledim ben, gene söyleyeyim. Eğer Michelangelo sağ olup da bu kayaları görseydi aşağılık kompleksine <laughs> kapılırdı. Evet. Burası böyle bir günde, bir saatte ya bir ayda çekilecek bir yer değil. Buraya bir ömür yetmez. Çünkü sürekli olarak ışık değişiyor. E, konuları değişiyor, renkler değişiyor. Tarih öyle. İnanılmaz güzellikte bir yer burası. Tabii bir de tarihi, tabii dört bin yıllık bir geçmişi var buranın, Midas'ın.
Friglerin sanata verdikleri değer yaşadıkları bölgenin daha güzelleşmesini sağlamıştı. Kayalara oydukları desenler ve kaya evleri estetik ve teknolojik gelişmişliklerini gözler önüne seriyordu. Tapınakları, kral yolları ve mezarlarıyla her anlamda bir bütün oluşturuyordu Frig sanatı.
Bu eserler arasında özellikle Kibele'ye ait bir tapınak olan Yazılı Kaya dikkat çekiyor. yirmi metreye yaklaşan yüksekliğiyle Yazılı Kaya, Frigya tarihinde çok önemli bir yere sahip. Milattan önce beşinci yüzyıldan kalma anıt günümüze kadar fazla tahrip olmadan kalabilmiş. Anıtın ortasında yüzeyin mihveri üzerinde büyük ve derin bir niş yer alıyor. Bu anıt da Frigya'daki diğer kaya anıtları gibi ana tanrıça Kibele'nin heykelini koymak amacıyla yapılmış. Arkeologlar nişe koyulan anıtın büyük bir olasılıkla bronz bir heykel olduğunu ve bunun yine metal tutturucularla kayaya sabitlendiğini söylüyor. Daha sonraki çağlarda bu heykel çalınmış ve şimdiye kadar izine rastlanmamış. Anıtın üzerinde ayrıca henüz çözülmemiş üç yazıt bulunuyor. Yazılı Kaya'nın anlaşılamayan yazısında bir sözcüğün harfleri Midas'a benzediği için buraya Midas kenti de deniyor. Ne var ki kentin ve anıtın gerçek adı şimdilik bilinemiyor.
Yazılıkaya bir defa yapısı itibariyle müthiş grafik bir olay. Yani bütün taş ustalarını kıskandıracak yapıya sahip. Dediğim gibi yani Michelangelo falan etkilenirdi buraları görseydi. Ve binlerce yıl evvel bunların yapılması ve bu insanların bu şekilde bunları düşünmesi inanılmaz bir olay. Frikler. Burası tabii Kibele'nin bulunduğu yer, Yazılıkaya. Frikler kadına çok değer veriyorlar. Sadece Frikler değil, Urartu, Hititler kadınlara çok değer veriyorlar. Ve onların ben taş yontularının fotoğraflarını çektim kadınların. Müthiş güzellikte şeyler. Harika güzellikte. Burada tabii burası bir ayin alanı. Dinsel burada. E, muayyen zamanlarda e, burada toplanıyorlar ve ayin yapıyorlar. O yazıtın hemen altında bir oyuk var. Oraya Kibele'nin heykelini koyuyorlar. Kibele'nin heykeliyle orada bir ayin yapıyorlar. Biz de zaten oraya bir hanımı getirdik koyduk. Kibele şeklinde onu koyduk ki o tarihi yaşamak için. Midas'ın ruhuna ithaf ettik bunu. Büyük Kral Midas'ın.
Mezopotamya'sı, Harran'ı, İstanbul'u, Antakya'sıyla medeniyetin varoluşuna büyük katkılarda bulundu Anadolu. Bu topraklar tarihle dolu bir cennet. Anadolu'nun ve tüm Türkiye'nin bir açık hava müzesi olması, dünyanın pek çok yerinden keskin bir bıçak gibi ayırıyor bu coğrafyayı.
Türkiye ağzına kadar dolu. Yani Türkiye e, bir müze.
Bir müze. Ben dünyanın pek çok yerini gezdim ve Türkiye'deki gibi bir yer bulamadım. Ya İtalya'ya gidiyorsun, sadece bir İtalya var orada. Her şey güzel, tamam. Ama Türkiye öyle değil. Türkiye mağara devrinden falan başlıyor. Ya, İnanılmaz şeyler var. Bir Urartuları incelemek, Hititleri incelemek. Yani insanın ömrü yetmez bunlara. Ama her şeyden önce istemek lazım. Yapmayı istemek. İstemek, istemek, istemek. Bu da eğitimden olur. Keyifle olur. Müzikle birlikte olur. Yani güzel müzik dinleyeceksin. Çok sesli müzik dinleyeceksin ki bunlara olan ilgin artsın. Bunlar, bütün bu eserler çok seslidir. Neden çok seslidir? İçinde fotoğraf var, renk var, insan var, yol var, bitkiler var, ağaçlar, bulutlar, insanlar. Bir külliyedir bu. Çok seslidir. Zaten sanat çok sesli.
Tarihin bu kadar somut olarak yaşandığı bir coğrafyada günümüze kalanın sadece tarihi eserler olmadığı kesin. Çünkü tarih her ne kadar geçmiş dönemlere ait bir olgu olsa da günümüze etkileri somut olarak hissedilebiliyor. Yaşadığımız mekanların tarih kokması, yaşadığımız çevrenin havasını değiştiriyor. Tarihin bağlayıcı ve bağdaştırıcı etkisini üzerimizde hissediyoruz. Tarihin şekillendirdiği hayatlar, tarihle yoğrulan coğrafyalar üzerinde otantizmini eskiden alan yaşantısına devam ediyor. Anadolu da tarihin en belirgin özelliklerini iliklerine kadar hisseden bir coğrafya olduğu için üzerinde yaşayan insanları etkiliyor. İnsanlar tarihi eserlerde tarihten bir parçaymış gibi yaşıyor. Usta fotoğrafçı Şemsi Güner de tarihin Anadolu insanı üzerindeki etkisini en somut olarak yaşayanlardan. Anadolu köylüsünün tarihin bir parçası, hatta yaşayan bir tarih olduğunu söylüyor.
Onlar sadece bu eserlere bakarak onların yanında olmaktan, onlara sahip olmaktan, onları korumaktan keyif alıyorlar. Ve de buraya çalışmaya gelenlere hizmet etmekten keyif alıyorlar. Bütün Anadolu köylüsü böyledir. Hiçbir karşılık beklemeden sizinle kilometrelerce yürürler. Size yardım etmek isterler. Karşılığında da hiçbir şey beklemezler. Böyle birisi bana yardım etmişti. Artvin'de kiliseleri çekiyordum ben. Ee, yanımda bir kilisenin adresini sordum. Ha dedi, şu dağların ötesinden giderseniz ben de sizinle birlikte gelirim dedi. Adam yaşlı bir adamdı. Peki gel baba filan dedim. Hadi birlikte gidelim dedim. Yürüdük bir iki kilometre, adam inlemeye başladı. Ah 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 ne oluyorsun filan dedi. Dedi üç gün evvel ameliyattan çıktım dedi.
Onun için dedi biraz dinlenebilir miyim dedi. Yani adam ameliyattan çıkmış ve benden birlikte kilometrelerce yürüyor, oralara geliyor. Sırf bana yardım etmek için. Bunu kim yapar? Hiç kimse yapmaz. Şimdi bu adamın fotoğrafa merakı yok. Arkeolojiye merakı yok. Belki müziğe de merakı yok. Ama size yardım etmek istiyor. Ve yardım ediyor size. Her şeye rağmen yardım ediyor. İşte bu farklı bir olay. Artık iklim şartlarından mı oluyor? Yani doğa görüntülerinden mi? İnsanlar e, ayrı bir şekilde yaratılıyor. Ayrı yerlerde ayrı şekilde oluyor. Türk köylüsü her zaman iyidir.
Binlerce yıllık tarih Anadolu'nun üzerinde bir bahar havası gibi dolaşıyor. Anadolu köylüsünün tüm hal ve tavırlarına, müziğine, destanlarına ve en önemlisi yaşayış tarzına yansıyor. Tarih için hep geçmişten bahsediyoruz. Peki tarih dediğimiz disiplin sadece şimdiki yaşamımızı şekillendiren bir sığınak mı? Yağmurdan boğulacak, soğuktan donacak, rüzgardan ikiye ayrılacak gibi olduğumuzda bizi saklayacak gizli bir köşe mi? Arkamızda harika bir geçmiş mi? Geçmişimizin bir ayna gibi yansıtacağı bir gelecek mi yaşayacağız? Evet, beş bin yıl öncesinden kalan eserler bizlere geçmiş hakkında çok önemli bilgiler veriyor. Ama şimdiden beş bin yıl sonra yaşayanlar bizler hakkında ne bilecek? Ya arşivlerimiz yok olursa? Geriye kalan sadece eserlerimiz olmayacak mı?
Valla yani artık sanat anlayışları son derece değişiyor. Müzik anlayışı değişiyor. İnsanların yaşam tarzları değişiyor. Düşünceler değişiyor. Her şey değişiyor. Yani farklı yerlere gidiyor insan. İnsan. Yani bunlar artık bizim e, bakarak e, tatmin olduğumuz eserler. Farklı bir olay bu, farklı bir boyut bunlar. Şimdi ben e, burada bir çalışma yaptım, gideceğim. Ama e, evde tekrar buraya gelmek isteyeceğim.
Yıllarını fotoğraf peşinde, özellikle de kral yollarında koşmakla geçiren Şemsi Güner'in fotoğrafa başlangıcı da bir hayli ilginç. Annesi ud çalan, keman dersleri veren, şarkı söyleyen bir sanatçıdır. Babası klarnet ustasıdır. Hem yapar hem çalar. Böyle bir ortamda Şemsi Güner'in konservatuvarda okuması neredeyse zorunluluk olur. Liseyi bitirdikten sonra öncelikle Devlet Konservatuvarı Şan bölümüne girer. Ama İkinci Dünya Savaşı sonrasının zorluklarında hayatını kazanmak çabası ağır basar. bin dokuz yüz kırk dokuzda ünlü karikatürcümüz Ramiz Gökçe'nin özendirmesiyle Mizah ve Akbaba dergilerinde karikatürleri yayımlanır. bin dokuz yüz elli bire kadar Aziz Nesin ve Rıfat Ilgaz'la aynı odayı paylaşır. Her ne kadar kısa sürse de konservatuvar eğitimi Şemsi Güner'in hayatında derin izler bırakır.
Evet, konservatuvarda şan eğitimi aldım.
Biraz e, komik operada bale dersleri de almıştım orada. Şimdi çok güzel dans ediyorum. <laughs> Broadway danslarına çok meraklıyım. E, arada bir şarkı da söylerim. E, Napolitenler. İşte sesim yettiği kadar da arya falan söylemeye çalışıyorum. E, çok sesli müziğin hayranıyım. Özellikle Broadway müziklerin hayranıyım. Caz müziğini çok severek dinliyorum. Kendi e, Türk halk müziklerim de hoşuma gidiyor. Onlar Friglerden, Hititlerden kalmıştır. Türk halk müziği. Oralardan gelmiştir. Ve de çok renklidir folk müzikleri. Bir Mevlana'nın eşi yok bugün. Mevlevileri çekerken, fotoğraflarken korkunç zevk aldım. Müthiş güzel şeyler çektim.
Mesleğe karikatür çizerek başlayan Şemsi Güner, Hayat Dergisi ve Hürriyet Yayınları'nda grafiker olarak çalışmaya devam eder. Hayat Dergisi'nin karanlık odasında fotoğrafa olan ilgisini ve bilgisini geliştirir. Ve bin dokuz yüz yetmiş iki yılında boyaları, fırçaları elinden atarak kamerayı kapar ve yollara düşer. Karış karış gezer Anadolu'yu. Anadolu insanını ve Anadolu medeniyetlerini çeker bol bol. Bazen kilometrelerce yol yürür, bazen gözlerini vizörden ayıramayacak kadar yoğun olur, bazen yemek yemeyi unutur fotoğraf çekerken. Öyle ki gün gelir fotoğrafla bütünleşir ve ayaklı bir fotoğraf makinesi olur.
Gözlerimde benim bir takım bulanmalar başladı. Bilmiyorum diğer arkadaşlarda var mı? Kendilerini kontrol etsinler. Bende katarak başlangıcı olduğu falan söylendi. Her iki gözümde de. Renkleri kahverengi falan görüyorum. Kahverengi bir şeyin camın arkasından bakıyormuş gibi. Flu görüyorum. Sonra bulutlar falan geliyor. Neyse, e, geniş kapsamlı bir hastanede e, operasyon geçirdim. Sonra öğrendim ki gözüme çok pahalı mercekler takmışlar. Ve de e, kendimi bir fotoğraf makinesi olarak görmeye başladım. Şimdi burada marka söylemiyorum reklam olur diye. Ama <laughs> yürüyen bir fotoğraf makinesi oldum ben. Son model. iki bin sekiz model bir fotoğraf makinesiyim. Gözümdeki camlardan ötürü. Bundan sonra on beş yaşında gibi görmeye başladım. Gözlükleri attım ve renkler olağanüstü güzel gözükmeye başladı gözüme. Diğer arkadaşlar, özellikle fotoğrafla uğraşanlar ve de dijital fotoğrafla uğraşanlar, bilgisayarla uğraşan, Photoshop'la uğraşan arkadaşlara bunu tavsiye ederim.
Anadolu'yu dağ tepe, köy kasaba dolaşan Şemsi Güner, Türkiye'deki en önemli fotoğraf arşivlerinden birine sahip. Fotoğraflarında belgelemenin ötesinde grafik bilgisinden gelen sağlamlık, renkçilik, insan sevgisi, yakınlaşma ve duygusal sıcaklığı yakalama çabası gözlenir. Grafik düzenlemeyi ön plana çıkaran bilinçli bir renk seçiciliğine sahiptir. Fotoğraf, varoluşu kavrayan bir aşktır der.
Şimdi bir defa ben suni olarak bunları yapmam. Yani bu dijital fotoğrafta da bunlara yapmam ve tenezzül etmem. Çünkü doğada hepsi vardır. Bütün mesele bunları bulmak. Şimdi bakın şu e, Midas'ın kayalarını çektik değil mi? Ama e, size ben bahsetmedim. O kayaların üzerinde nasıl e, renk şeyleri var, düzenleri var. Bir görseniz o küflenmiş renkler, e, limon küfü, o kahverengi, kirli kahverengiler, o beyazlar nasıl bir homojen e, kompozisyonlar meydana getirmiş. Onlara yaklaşıp çekmek, hatta onlardan sergi açmak ne kadar mükemmel olur. İşte bir fotoğraf sanatçısı, özellikle benim gibi böyle grafik sanatlarla uğraşmış bir fotoğraf sanatçısı bunları görür. Görmesi lazım. Bu onu yaşaması lazım. Çünkü fotoğraf budur. Fotoğrafçılık budur. Fotoğrafçılık her şeydir. Her şeyin fotoğrafını çekmektir. Her şeyi, başkalarının gözünde hiçbir mana ifade etmeyen bir konuyu fotoğrafçı görür ve ona hiçbir değer vermeyen kişiye o çektiği konuyu saatlerce seyrettirir. Hani fotoğrafçı budur.
Fotoğraftaki teknik gelişmeleri yakından takip eden bir fotoğrafçı Şemsi Güner. Bilgi ediniyor, deniyor, uyguluyor. Dijital fotoğrafın ufkunu açtığını söylüyor. Türkiye'de dijital fotoğrafı ilk benimseyen ustalardan biri olarak teknolojiden herkesin yararlanmasını salık veriyor.
Şimdi ben e, pek çok arkadaş dijital fotoğrafı e, kabul etmiyor, tenkit ediyor. E, tabii sevenler de var filan. Ben e, herkese saygı duyuyorum. Ve de e, analog fotoğrafı da seviyorum. Dediğim gibi buraya gelirken yanımda analog kameralarım da var. Dijital kameram da var. Hepsinin heyecanı ayrı. Ama şimdi teknik olarak teknik olarak analog fotoğraf daha ileride. Yani bir e, filmin asası var. Değil mi? E, farklı bir şekilde onu istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. elli altmış afiş yapabiliyorsun. Her şey. Ama dijital fotoğrafta bu yok. Dijital fotoğrafta ancak reklam olarak büyütebiliyorsun. Pano olarak büyütebiliyorsun. Ama matbaa baskısında büyütemezsin. En fazla A üç yahut da A dört formatında büyütebilirsin. Daha içindeki asa olayları e, halledilmemiş daha. Nokta miktarı az olduğu için iri iri noktalar çıkıyor. Bunları da Photoshop'ta kaybedemiyorsunuz falan. Ama bunun yanında tabii e, netleştirme, e, son derece canlı renkler e, ve olağanüstü güzel görüntüler elde ediyorsunuz. Tabii bir yerde kısıtlı oluyor bu ve ilerleyecek bu.
Teknolojiyi çok yakından takip eden Şemsi Güner, dijital fotoğrafın şimdilik filmin gerisinde olduğunu düşünüyor. Ama dijitalin getirdiği kolaylıkları da es geçmemek gerekiyor. Usta fotoğrafçıya göre dijital fotoğraf, fotoğrafta yeni bir çağın başlangıcını temsil ediyor. Yaratıcılığı ve teknik dokusuyla kendi alanında en büyük sanat olayı olarak görüyor dijital fotoğrafı. Ve artık tüm fotoğraf sanatçılarının dijital kamera ve buna bağlı olarak bilgisayarda fotoğraf işleme programlarını öğrenmek zorunda olduğunu düşünüyor.
Zaten dijital fotoğraf kendisiyle e, şey diyor, uğraşıyor. Kendisini geliştirmek için. Sürekli olarak yeni modeller çıkartıyor, teknik ekipmanlarını çoğaltıyor. Yani inanılmaz bir boyut şu anda. Bir rönesans dediğim gibi. Dijital fotoğraf, fotoğrafçılıkta, sanatta bir rönesans. Bu kesin. Bugün için böyle. Emekleme devresinde. İki sene sonra, üç sene sonra ne olacağını bilmiyorum. İnanılmaz şeyler olacak dijital fotoğrafta. Onun için ben fotoğrafçı arkadaşların e, kör inatlarını bırakarak kesinlikle dijital fotoğraf öğrenmesini lazım geldiğine inanıyorum. Ben yani herkesin müzik dinlemesini, çok sesli müzik dinlemesini ve de müzikle birlikte sanatla uğraşı yapmasını, uğraşı vermesini ve de e, özellikle fotoğraf sanatına gönül vermesini istiyorum. Gene şunu söyleyeyim. Allah fotoğrafçıları yarattığı için pişman olmadı.